Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Çin füzeleri Tayvan karasularına düştü. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Lloyd Austin başta olmak üzere kalabalık bir heyette Tayvan'a gitti. Hem bu ziyaret öncesi, hem de ziyaret devam ederken Pekin cephesinden sert açıklamalar geldi. Tayvan'ın karşısındaki Fujian bölgesine askeri yığınak yapıldı. Bu sabah ise, daha önceden Güney Çin Denizi'nde yapılacağı ilan edilen tatbikat başlatıldı. Pelosi Tayvan'dan ayrıldı ama gerginlik devam ediyor. Tatbikattan görüntüler gelirken, Çin ordusu bölgede balistik füze denemesi yaptı. Tayvan'da karasuları olarak nitelediği bölgeye, Çin ordusunun adayı çevreleyen tatbikatları sırasında fırlattığı bazı füzelerin düştüğünü duyurdu. Tayvan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Çin ordusunun öğle saatlerinde ateşlediği çok sayıda Dongfeng güdümlü füzesinin adanın kuzeydoğu ve güneybatısındaki bölgelere düştüğü belirtildi.